Vay be, demek kızı kaçırmak için türlü türlü numaralar öyle mi?
Artık yeter, susar mısın? Zaten çok utanıyorum. Ayıp artık, sus ya.
Hiç utanma çünkü senin yanında bir erkek görseydim direkt döverdim.
Durup dururken dövecektin adamı.
Bulurdum bir bahanesini döverdim. <laughs>
Ah!
Ne oldu?
Karsu. Ay telefonu öyle apar topar kapadı. Bir şey mi oldu acaba? Acaba Selin'e mi bir şey oldu?
Yok canım, önemli bir şey olsa arardı herhalde.
Dur ben bir arayayım onu.
İyi ara bakalım.
Hı.
Irmak.
Karsu, sen niye telefonu öyle apar topar kapadın?
İnanamayacaksın. Az önce seninle konuşurken bir anda Bora Bey gelmesin mi?
Gelmesin.
Geldi.
Gelmesin.
Geldi.
Ne?
Evet. Uf. Aklımı kaçırıyordum var ya, ne yapacağımı bilemedim.
Ay duymuş mu konuştuklarımızı?
Yok, bence duymadı. Yani duymamış bence. Çünkü duysaydı anlardım.
Ee, niye gelmiş gecenin o saatinde?
Selin'i merak etmiş.
Selin'i merak etmiş ya. Kıyır kıyır yanlıyor işte.
Hayır, öyle bir şey değil. Ben hislerimde doğruymuşum demek ki.
Aa. Ayça'yla mı?
Aynen öyle.
Ay bu Ayça da nasıl yapıştı adama ya?
Sana bir şey diyeyim mi? Bora Bey istemese eğer hiç kimsenin telefonuna çıkmaz. Ama belli ki onun da gönlü var. O yüzden böyle oluyor işte.
Hay Allah ya.
Üf, aman neyse, boş ver beni. Şu an senin en mutlu anın olmalı. Anlatsana bana. Nasılsınız Kıvanç'la?
Vallahi iyi gidiyor, mutluyum yani. Keyfim çok yerinde. Hatta diyorum keşke böyle hani kasmasaymışım ya. Konuşsaymışım önceden.
Ya sen inadım inat iki kanat olduğun için normal tabii.
Karsu, ee, ben bu akşam eve gelmem.
Hadi ya, öyle mi? Annemi arayıp şikayet ederim seni ha. Yok, tamam tamam, şaka yapıyorum. Herhalde yani belli ki. Tamam, anladık onu. Tamam, hadi görüşürüz, iyi eğlenceler.
İyi geceler.
Bay bay.